Sizlerle birlikte Stick War, Stick War Game oyunlarından oynayacağız.
Neler oluyor hayatım? Hmm. Arkadaşlar maalesef şöyle bir şey seçtim.
Onunla bunu oynayacağız.
Belki Orçun sever. Bir
İki, iki oyuncu da random. Ben maviyim arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar buradan.
Bu haritada oynayacağız.
Bir
Beş maç yapacağız toplam arkadaşlar.
Arkadaşlar ince bir vücudu vardı bu arada.
Kim yenerse o kazanır diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bence ben kazanırım.
Aynen öyle.
Ben çünkü çok pro bir oyuncuyum ama ama ve, ve bana çok güzel çıktı arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar. Şöyle. Seninki bitti mi Orçun?
Benimki bitmek üzere ve bir, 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 bir.
Bu maçı sizin için yeneceğim arkadaşlar. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Tamam, benimki de bitmek üzere. Kıyafetlerini giyince çıkabiliriz ortaya.
Sakın. Bu videoya on
Hemen arkadaşlar. Şöyle nasıl bir kıyafet var?
yüz like gelirse bunun bunun bu bu serinin ikinci
Şöyle bunu giyeyim altına da bunu giyersem. Tamam. Orçun.
Efendim?
bölümünü yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir an he, Star sezdim. Brawl Stars izleyince daha güzel şeyler.
Bence olmanız lazım abone. Çünkü sizin için bir sürü şey çekeceğiz.
Ben bunu neden Orçun'a söyledim ki? O zaman Orçun.
Ha?
Bir, iki, üç, çık.
Arkadaşlar.
Oo. Bir dakika ya.
Şimdi bence kolay olacak.
Ya ama bir dakika.
Reklam çıktı arkadaşlar.
Bak bak benim küreğim bile güzel. Bak kü- Garip bak benim küreğim.
<laughs> Ya Orçun bir. Tamam bak benim küreğim daha büyük.
Ben öyle prolar gibi internetli yapmıyorum
Benim pelerinim var. Dur saçlarım var.
Çıkart önce. Çıkart önce pelerinini.
arkadaşlar.
Bir saniye bakayım.
Çıkar.
Tekrar Ama gerçekten de senin küreğin daha iyiymiş ya. Abi ya.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bakın. Arkadaşlar bu arada benim saçım bile var.
Evet arkadaşlar, reklam.
Orçun
Reklam bitti.
O zaman kimi,
Ya evet ya nasıl?
İkinci maç.
hangisini de seçiyorsun? Ay ya! Seçiyor. Arkadaşlar bu arada sürekli ablasını seçmesinin nedeni beni daha çok seviyor.
üç sıfır ya üç sıfır.
Şaka yaptım.
Evet.
Karakterimizi daha çok seviyor çünkü arkadaşlar.
Bunun gene aynısı çıktı.
Biz videonun başında söyledik zaten videoyu.
Şaşırdım.
İşte böyle karakteri en güzel olanı seç diye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, interneti kapatacağım.
Daha çok beni beğenmiş, o yüzden beni seçmiş.
üç sıfır nedir ya? üç sıfır nedir?
üç sıfır.
Şimdi tekrardan ben seçiyorum. Ece. Yeni karakterimiz ne biliyor musun?
Tekrardan mı sen seçiyorsun? Ne? Ay iyi bir
Yeni karakterimiz
İnternetimi kapattım.
geliyor.
Dog.
Dog. Aa arkadaşlar Dog çok iyi karakter bu arada, bende var.
Ah be arkadaşlar.
Abim sürekli keşke bana da Dog çıksa böyle büyük diyor.
Bir bir oldu. En sevmediğim çıktı arkadaşlar.
Ay bir yavrusunu herhalde seçiyorum.
Bir bir iki maçta böyle oluyor.
Şimdi Dog yapıyorum arkadaşlar. Oo direkt bu arkadaşlar.
Ve bence ben bunu sevmiyorum ve hiç oynayamıyorum.
Ama bu headrest lazım bunun için arkadaşlar.
Ama yeniyoruz.
Ama headrest olmazsa kafamı şekilde böyle şey yapabilirim.
İlk son iki maç arkadaşlar. Bana bu sefer bu geldi.
Mesela şöyle. Nasıl? Ee, arkadaşlar oldu mu ki ya? Allah'ım.
Hep
Ee,
Gerçekten oldu benimki, benimki oldu.
yanlış tuttum arkadaşlar.
ay bu sefer Orçun mu alacak yoksa ya arkadaşlar? Bir koş çekil ablacığım önümden. Hemen arkadaşlar bir pembesini halledeyim şimdi şöyle. Şöyle.
Gel bakalım buraya.
Tamam böyle daha iyi gibi. Şöyle bakayım.
Değil mi arkadaşlar? Gelsin bakalım buraya.
Romantik komedi Aksiyonu. Bu kez belgesel abi. Sen de takılmadan rahatça izlesek.
Evet, çok çekişmeli gidiyor.
Takılmasın. Sen de Türk Telekom'a gel.
Aynı her iki takımda.
İnternetin hızlısını online'a özel avantajlı tekliflerle keşfet. Türk Telekom avantajlarıyla bin yaşa.
Ama bu çok güçlü arkadaşlar. Sonra
Ayna karşısında saatler harcamak mı? Yok artık.
ve istiyorsanız arkadaşlar oyunla çekerken şarkı da yapabilirim. İstediğinizi. Ama like gelirse arkadaşlar, ben kapatmadım interneti.
Yoksa şöyle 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 mi?
Evet, kapatmama rağmen reklam
Şöyle.
Yoksa arkadaşlar böyle mi daha iyi?
çıkıyor.
Şöyle.
Tamam, bir çekil ablacığım önümden. Tamam arkadaşlar, şimdi dog yazıyorum.
Arkadaşlar.
Şöyle dog Brawl Stars yazayım.
Eh, tamam.
Hop tamam.
Evet
Benimki çok
Aha bu var
arkadaşlar.
fena.
arkadaşlar.
Geçiyoruz son bir bir maç.
Orçun çok fenaymış. Olamaz, olamaz arkadaşlar.
Üç bir değil mi? Aynen, son bir maç arkadaşlar.
Bunları da çıkartırsam şöyle.
Alan kazansın.
Bunu da kapattım.
Kesin ben yeneceğim için.
Arkadaşlar üstümde böyle pembe.
Şu an ben yeniyorum. üç üç
Orçun bana biraz daha zaman veriyorsun.
bir de üç bir bir.
Veriyorum veriyorum. Sıkıntı yok o. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Veriyormuş arkadaşlar hemen. Dog yazıyorum. Şöyle arkadaşlar Dog Brawl Stars yazarsam daha çok şey çıkar. Şöyle.
Yok yok, çıkmaz çıkmaz.
Oo arkadaşlar.
Çıkmadı.
Oo. Oo.
Evet arkadaşlar, Ayşe Mecar'ı
Orçun.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
izliyorum da.
Arama yerine bir Brawl Stars yazsana.
Evet evet yazdım ben. Onları yapıyorum iki saattir.
<laughs> Arkadaşlar onları yapıyormuş iki saattir. Bir sürü karakter var.
Evet arkadaşlar, bence yeneceğim bu.
Çoğunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle e, Dog Brawl Stars. <gasps> Bilgi abisinin yanına gidince ooo dedi.
Ol bakalım sen.
Yoksa bu sefer Orçun mu kazanacak arkadaşlar ya?
Evet arkadaşlar, şöyle bulunmaktayız.
Bakalım. Hmm.
Maçı da durdurdum arkadaşlar.
Ha.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kazandı.
Görüşürüz.
Geber.
İyi akşamlar.
Ya.